Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir tane mod oynayacağız. Hadi bakalım gidelim. Şimdi arkadaşlar bu modun özelliği özel zırhlar modu. Yani öyle özel zırhlar var. Bir de şu özel baltalar, özel kılıçlar, özel savaştığımız canavarlarla savaştığımız eşyalar işte. Ivır zıvır falan. Oğlum neden yüklenmiyor lan? Yüklensene. Video çekeceğiz oğlum. Heh, tamam yükleniyor. Video çekeceğiz dediğimizde direkt çıkıyor. Arkadaşlar bu modu yüklemek için Play Store'a MC Perde yazın, çıkıyor. Sadece M C P L D. Bir de ekranında da D L diye bir tane bir şey var. İşte arka planı da yeşil. İşte onu yükleyin. Oraya da more yazın. More yazınca çıkıyor. Dur bir saniye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Minecraft'a girdim. Şimdi bakın kısaca böyle. Warden bile var. Warden'ın kaskı. Arkadaşlar bu arada bu tarz serinin devamını istiyorsanız sadece abone olup like de atmayı unutmayın. Bir de şeyleri de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. İşte.
Şimdi arkadaşlar bu obsidyen, yani bu obsidyen zırhı çok kullanışlı. Hele de vardı çok kullanışlı. Vardı inanılmaz kullanışlı yani. Bakın arkadaşlar böyle garip garip zırhlar var. Takın. Bir de şey arkadaşlar çapalarda da böyle özel şeyler var. Mesela bunlar. Bunlar da çapalar. Dışı hele arkadaşlar burada çok fazla şey var. Bakın şimdi. Bakın özel bunun özel çakmaklar ne işe yaradığını bilmiyorum. Bilmiyorum. Bazı blokları denedim. Ama hiçbir bok olmadı yani. Bakın arkadaşlar burada ruh elması. Elma yani kısaca. Ve ençte redstone elması. Bir de böyle cookie bir sword diye bir şey var. Bakın arkadaşlar bir de şey burada kuvvet 2 ve dayanıklılık 2 var. Tabii ki de sınırsız bu. Şimdi arkadaşlar bir tane varlığın üzerine denemem lazım bu kılıcı. Aha. Kaplumbağalar. Kaplumbağaları şey iki kere vurduğumuzda direkt gidiyor. Ama şey arkadaşlar bakın. Bu farklı, bu farklı. Bu Kırmızı Sword, bu Archer Sword. Bu daha güçlü yani. Bu da balta. Şey yamamaya yarıyor. Özelliği yamamak.
Bakın arkadaşlar, bir de şey böyle yerlerde bu cevherleri bulabilirsiniz. Böyle şey arkadaşlar, özel cevherler var. Bu cevherlerle kendinize bunları yapabilirsiniz. <coughs> Pardon arkadaşlar, birazcık hastayım. Bakın arkadaşlar, bunlarla yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada burada piknik totemi var. Bir de şu arkadaşlar bakın, bu zırhı yapmak için buna ihtiyacınız var. Aynı zamanda da bunu. Burada şu arkadaşlar, sakın bunu almayın. Bu hiçbir boka yaramıyor. Bakın böyle diamond suyu diye bir şey var. Soul var, yani ruh demek kısaca. De böyle geri kalanını yapmak için bunlar var. Dur ya, şu düğümünle bir kere bakayım. Aha. Şimdi ağımızı belirledik. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ve dalıyoruz. Havada vurdum arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bakın. Bir tane köy buldum. Şimdi şöyle arkadaşlar bakın. Bu. Oo. Arkadaşlar şey demir goleme iki tane atıyor. Yani şey, iki tane vurursanız iki, yani şey çok fazla hasar vurduğu için bu direkt tek yiyecek yani. Tek yemeyecek de öylesi işte. Bakın arkadaşlar, bu 12 saldırı, bu 11 saldırı. Bu 11 saldırı, diğeri de 12 saldırı. Bu da arkadaşlar, bunlarla hayatta kalma videosu istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri de açın. Yoksa bakın arkadaşlar. Yoksa bu videoyu silerim. Onu söyleyeyim he. Onu söyleyeyim. Bir de şu arkadaşlar, şu diğerlerini hiç denemedik. Bir deneyelim.
Hayatta kalma. Şu demir kazma, şu kazmaya bakalım. Şuna. O arkadaşlar bu daha güçlü. Birazcık zamanı var. Ama ne? Bakın arkadaşlar, bu daha yavaş kırıyor. Oradan böyle arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar böyle bir tane balta var. Balta ne işe yarıyor ama balta işte. Tek tek atıyor. Bir de ateş dayanağı veriyor. Aha. Bir de arkadaşlar hiç kırılmıyor he. Onu söyleyeyim. Bir de bakayım. Ne güzel doğa sessizliği. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer arkadaşlar beğendiyseniz beğen tuşuna ya da abone ol tuşuna basın. Lütfen. Yani herkese rica ediyorum ki abone ol tuşuna basın. Ne olur sadece. Bakalım arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sen ne yapıyorsun? Tamam.